Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. İkinci sneak peek'le beraberiz bugün. Sizlerle Brawl Stars'ta gelecek olan kostümlere bakıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz her sneak peek'te olduğu gibi bugün de ikinci gündeyiz. Bugün abi sizlere kostümlerin fiyatlarını, geliş tarihlerinden bahsedeceğim. Ve oyun abi yeni eklenen bazı pinlere bakacağız. Bunun yanında ise bir de yenilenen kostümler var. Bunlar DJ Frank ve İskeletor Piper. Bunlara bakacağız. Daha doğrusu görsel efektleri değiştirildi. Benim abi bu güncellemedeki en beğendiğim kostüm Büyücü Byron kostümü. Gerçekten abi inanılmaz bir kostüm. Gerek efektiyle, gerek vuruş görselleriyle, sırtındaki çantasıyla ve baykuşlu asasıyla bence en güzel kostüm Büyücü Byron diye söyleyebilirim arkadaşlar. Peki Büyücü Byron ne zaman gelecek? Güncelleme gelince, yani Power League sezonu geldiğinde siz de eğer 30 maç kazanırsanız Power League'de bunu alabileceksiniz. Yani bundan tarihi Güç Ligi ne zaman biterse sanırım onda çok bir zamanı olduğunu söyleyemeyeceğim. Fiyatı 25.000 yıldız puanı. Bunu çünkü not almamışım. 30'da Güç Ligi galibiyeti almanız gerekiyor. Veya sizlerden bir isteğim var, bu videoya like atarsanız en az 5000 like çok mutlu olurum. Videonun üstüne çıkmasını istiyorum. Ve alttan da kanala bedava şekilde abone olabilirsiniz. Kostüm oyunda nasıl diye bakalım arkadaşlar. Bu arada zaten Byron'ın pinleri aynı. Ve yeni gelen e-sports pinlerinden bir tanesini şu an abi gösteriyorum sizlere. Oyun içinde abi zaten sıkış mekaniğine bakın abi, şurada bir ne gönderiyor? Yıldızlı bir şey gönderiyor. Bunun abi yanında bunun ultisinde bakın sırtındaki şey yok mu, kasa? O kasayı abi direkt gönderiyor. Gerçekten bu görsel olarak bayağı iyi. Hatta sırtındaki kasa normalde kahverengi renk, fakat ultiye gönderdiği kasa bakın abi mavi renk. Bu da bir detay. Belki bir bug'dır veya Byron'ın büyüsüne göre değiştirmişlerdir. Çünkü bakın gönderdiği mavi bir sıvı var. Bu sıvı galiba normal Byron'da yeşil olması gerekiyor ama burada mavi bir sıvı gönderiyor. Bakın ve mavi bir sandıktan mavi yeşil karışımı bir sıvı gönderiyor. Gerçekten abi inanılmaz bir kostüm olduğunu söyleyebilirim.
Time to seal the deal.
Ve Brawl Pass'le beraber arkadaşlar ilk aşamada verilecek olan bir kostüm var. O da Prenses Shelly. Brawl Talk'ta Danny'yi bu şekilde giydirmişlerdi. Arkadaşlar kostüm gerçekten bayağı güzel gözüküyor. Prenses şeklinde zaten giyindirmişler. Elinde böyle kül kedisi gibi topuklu ayakkabıları var. Fakat tek değil bu çift ve zaten mermi şarjörlerini yine üstünde görebiliyorsunuz. Bu da abi Brawl Pass geldiği gün Brawl Pass satın aldığınız zaman tabii ki kod rozetmen yazarak satın aldığınızı farz ediyorum. Brawl Pass abi yayınlandığı gün bu kostümü de ilk aşamada satın alabileceksiniz. Peki bu kostüm nasıl bir kostüm, ona bakalım. Bu kostümün kendine has bir efekti var mı? Ana, doğduğu yere şeyi bırakıyor, topuklu.
Birkaç tane bıraktı, gördünüz değil mi? Ha, durduğunda topuklu bırakıyor. İnanılmaz lan. Kanka bakın durduğunda topuklu bırakıyor yere. Bak bunu bilmiyordum ha ben. Demin tek bıraktı, şimdi çift mi? Şöyle bir gideyim. <laughs> Dura dura gittiniz abi yerde. Topuklu ayakkabının izini mi bırakıyor diyeceğim. Gerçi topuklu giymiyordu değil mi bu? Bu şekilde abi gittiğimizde seri topuklu bırakıyor. Sıkış mekaniğinde abi yine topuklu mu atıyor? O ne lan? Valla değişik bir şeyler gönderiyor ama tam anlamadım ne olduğunu. Kendisine has bir sesi, ya normal şeriden farklı galiba sesi ama ben de tam anlayamadım. Şu dibine mi gireyim, ulti göndereyim. Veya dibinden değil, şöyle gönderek. Ana elindeki dinozor kankalar, valla Brawl Pass'e verilen en iyi kostümlerden birisi bu olabilir. Son dönemlerde gelen Brawl Pass'lerdeki kostümler abi gerçekten iyi kostümler. Kurbağa gönderiyor bu arada. Şu an anladım. Kanka bir kült kedisinden almışlar. Bir kurbağa prensten sanırım almışlar. Süper abi, bakın gönderdim. Yere prensler düştü. <laughs> Kurbağa prensler. Gerçekten abi bayağı iyi kostüm ya. Silahında tuttuğu şeyi ben de ejder sanmışım ama kurbağa prensteki prensi taklit etmişler. Yani neredeyse hikaye dünyasındaki tüm prenseslerden bir şeyler almışlar ve ortaya bir şey koymuşlar. Hatta sanırım kıyafeti de Pamuk Prenses'ten, değil mi? <laughs> Bayağı iyi yani kostüm. Ve arkadaşlar yakışıklı Colt. Bu güncellemede abi tüm kostümleri iyi ya. Ben bunu çok beğendim. Kankalar yakışıklı Colt bildiğiniz şekilde yaralı bir kurt. Saçları kazıtmış ve soyguna gitmiş. Ne zaman geliyor? 27 Ağustos'ta, yani en erken markete satılacak olan kostümlerden bir tanesi. 27'sinde bu kostüm gelecek. Peki bu kostümün kendine has bir efekti var mı? Vallahi bir göremedim. Normal Colt'un sıkış mekaniğiyle, görseliyle aynısı arkadaşlar. Peki bu Colt'un fiyatı ne kadar? 27 Ağustos'ta gelecek olan yakışıklı Colt 49 elmas karşılığında abi oyunda bulunabilecek. Gerçekten koleksiyonuma koymak istediğim güzel bir kostüm olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Böyle bakın tepeden baktığınızda bayağı tatlı gözüküyor ya. Ve arkadaşlar oyunda ne zamandır olmayan bir şey oldu ve 300 elmaslık bir kostüm geldi arkadaşlar. Kostümü inanılmaz. Asaletine baksana Allah aşkına ya. Böyle kostüm <laughs> gördün mü hayatında? Ya arkadaşlar kötü kraliçe Pam kostümü 30 Ağustos'ta dükkanda bulunabilecek. Ve abi fiyatı 299 elmas, 300 değil arkadaşlar. Ama kendisine has bir ses var mı? Ses efekti. Ejder'in ağzından abi sıkıyor. Bir taret göndereyim. Bakın abi cızırtılı bir sesi var altta.
Tareti böyle bir kalpli hazine sandığı. Kendisine abi has, bakın ultinin etrafında elmas var, zümrütler de var arkadaşlar. Bayağı güzel kostüm yapmış Supercell ama abi fiyatı 300 gem. Yani Brawl Pass'ten bile pahalı kostüm gelmiş abi oyuna. Tekrardan abi kostüme bakalım be. Dans ediyor reisim ya. Kafeste bir ejderhası var. Ejderhayı buraya bir hapsetmiş. Artık onu silah olarak kullanıyor. <laughs> Şunun tipine bak ya. Abi şu şeyi çok acayipti vardı ya. Dans bak şuna şunu seyret seyret. <laughs> İnanılmaz ya. Ama abi 300 gel biraz pahalı ya. Ve artık gelmez gelmez dediğimiz kostümlerden biri arkadaşlar. Sihirli Şövalye Barley, başında daha doğrusu boynuzu var. Unicorn boynuzu. Arkadaşlar bu kostüm 10 Eylül 2021 tarihinde oyunda olacak. Yani bundan yaklaşık bir 15 gün sonra falan. 79 elmas karşılığında bir satılacakmış. Bu da yine dans ediyor fakat Pam kadar değil. Pam bayağı dans ediyordu. Bakalım abi böyle bir detay falan var mı? Detaylı şekilde baktım, inceledim. Normal işte sihirli şövalye yapmışlar. Mevzu bundan ibaret. 10 Eylül'de 79 elmas karşılığında dükkanda bulunacak. Tekrardan abi duyurmak isterim. Peki kostüm nasıl? Böyle mor renkli bir sıvı gönderiyor cidden. Hani kostüm diğerlerinden çok bir farklı değil ama atışı çok güzel kostümün ya. Böyle abi renkli bir sıvı fırlatıyor. Tabii kendisi sihirli olduğu için sihirli büyücü Barley'de zaten bu yakışırdı. Pembe sıvı vardı ultide. Normalde ne var? Normalde mavi gönderiyor. Ultisinde pembe şişeli bir şey gönderiyor. Bu da yine farklı bir detay. Ve yeni Falcı Piper kostümü arkadaşlar. Falcı Piper gerçekten bu Brawl Talk'taki kostümler cidden iyiydi. Arkadaşlar Falcı Piper 15 Eylül'de dükkanda bulunacak. Lunar Piper, Falcı Piper olarak geçiyor arkadaşlar. Peki bu kostümün fiyatı ne kadar diye soracak olursanız, Falcı Piper 149 elmas karşılığında abi oyunda bulunabilecekmiş. Sıkış mekaniği bakın abi farklı. Bakın mavi başlıyor, tamam mı? Fakat mesafe artınca merminin rengi değişiyor böyle sarıya doğru. Normalde bakın abi mavi başlıyor sıkış mekanizması, fakat sonra da menzil artınca sarıya doğru dönmeye başlıyor. Peki ultisi nasıl? Ultiyi abi gönderelim. Ultide de yine 4 tane tavşan gönderiyor. Çünkü falcılar genelde tavşan kullanıyor. Büyücüler, baykuş, falcılar, tavşan. Kendisine has bir sesi yok arkadaşlar. Fakat kendisinin böyle sıkış mekaniğinde falan bakın abi. 4 tane tavşan ayağa gönderdi. Lobide biraz daha bakalım çünkü lobide pek bakmadık. Tavşanlı bir şemsiyesi var. Rengarenk böyle bir renk cümbüşü içerisinde kendisi. 15 Eylül'de 149 elmas karşılığında bu kostümde dükkanda bulunabilecek. Gerçekten diğer kostümlere göre bayağı şaşalı olduğunu söyleyebilirim. İskeletör Piper'a da bakalım istiyorum. Bu kostüm arkadaşlar reward değil de ekstra bir efekt olduğunu söylüyorlar. Supercell'deki arkadaşlar zaten Brawl Talk'ta görmüştük. Bir sıkalım. Bak bu da aynısı olmuş ha.
Bu da yine mavi başlıyor. Ve yine sonlara doğru sarıya dönüyor ve abi bu kostüm bayağıdır markete gelmiyor diye biliyorum. Muhtemelen dükkana gelir diye düşünüyorum. Peki ultisinde ne var? Ultiyi de abi göndererek ultiye de 4 tane değişik bir şey gönderiyor. Tam olarak bilmiyorum. Rework'lere bakmışken Frank'i de hemen aradan çıkartalım istiyorum. Normal Frank'in atışı değişmiş. Yani görsel efektinin değiştiğini söylüyorlar. Daha böyle bir heybetli, daha böyle bir çatlaklar daha da büyümüş sanki sıkışında. Sadece görsel olarak bir değişiklik var. Peki ultiyi göndersem ne oluyor? Şöyle bir boşluğa doğru salayım. Ulti da yine abi normale göre daha bir sarı efekt koymuşlar. Cidden ben beğendim. Değeri bilinmeyen kostümlerdeyiz abi bugün. DJ Frank'te yine yeni bir çalışma yapmışlar. Rework yapmışlar. Buna bakalım. Ses dalgaları gönderiyor. Gerçekten abi bu kostüme efekt vermişler. Ben beğendim. Bayağı beğendim hatta. Ulti'de ne oluyor? Ulti de sanki normal sıkış gibi ya. Çok bir farkını görmedim ben. Ve arkadaşlar yeni gelen El Primo kostümleri. Bu kostümler arkadaşlar üst üste stacklenebiliyor. Sadece renk farkı var galiba. Efekt yönünden farkı var mı? Ve abi kostüm havada duruyor. Kanatları var. Gerçi kanatlarına şaşırmıyorum. Havada olmasına <laughs> şaşırıyorum. Bu kostümler aynı anda 24 Eylül'de yayınlanacakmış. Ve bunların da fiyatları 149'ar elmas. Yani yeşile 149, pembeye de yine 149 vermeniz gerekiyor. Kostümler abi detaylı bakmadan önce bir bakayım bir yüzeysel. Sanki abi çok bir görsel farkı yok. Sadece renk olarak farkı olduğunu söyleyebilirim yani. Peki 149 elmas veriyorsun, özel efekti var mı? Ejder pençesi. Böyle pençe var arkadaşlar. Pençeli yapmışlar yumruğunu. Cidden bu da güzel gözüküyor. Ve abi yeni Primo biraz ultiyi zor dolduruyor. Bunu da söyleyebilirim. Peki atarsam ne olur bunu? Çok bir şey değişmemiş. Boynuzu var. <laughs> Kuyruğu var. Kanatları var. Cidden inanılmaz. Peki ultisi ne alemde? Ulti de gönderelim. Alevli abi gönderiyor. Cidden iyi. Fakat burada sanki Pony Max vardı ya. Pony Max'in sesini koymuşlar. Fakat yine tekrardan söyleyeyim. Ultisinde de renkli renkli değişik şeyler var. Bir tane daha gönderelim ve yeşile bakak mı? Pembesine baktık. Yeşile bakmayalım, zaten çok bir farkı yok. Ve arkadaşlar son kostümümüz 8 Ekim 2021 tarihinde gelecek olan Elmas ve Zümrüt Prens Sprout kostümleri. Abi çok fark yok kostümlerin ya. Bu Yakut Prens, bu Zümrüt Prens. Bunları da bir deneyelim oyunda. Kraliyet temasına yakışıyor bunlar ama çok fazla kostüm geldiğini düşünüyorum ben belli bir yerden sonra. Yakut ana kılıç fırlatıyor. Gerçi Prens ne fırlatsın değil mi? Ultiyi merak ettim arkadaşlar. Ultide ne var acaba?
Adam kale inşa ediyor. İnanılmaz abi kostüm. Arkadaşlar kostüm gerçekten inanılmaz. Bunun da fiyatı 149'lar elmas olacakmış yine. Üzdüm be kanka ya. Bu kostüm çok güzel yalnız ha. Kanka patlıyor bakın. Bir kılıç gönderiyor, patladığında 4-5 tane daha kılıç yerde toparlanıyor. Şuraya göndereyim mi? Daha büyük yapılamıyor mu acaba ya? Hani bir ara böyle yapıyorduk ya. Daha büyük Sprout tomurcukları. Köşeye atalım bakalım. Cidden abi kale dikiyor ya. Renk farkı vardır muhtemelen. Veya bunun da yine ses efekti yok. Ya bu güncellemede ses efektlerine pek bakmamışlar ya. Genelde görsele bakmışlar. Görsel olarak farklıysa kostüm yapalım demişler. Ultiyi de abi gönderiyorum. Bu kırmızı renk. Bu zümrüt versiyonuydu. Diğeri yakuttu. Değil mi? Eğer yanlışım yoksa. Bu da yine abi bayağı şekil duruyor. Ve sizlere abi son olarak Brawl Esports 2021 pinlerini göstermek istiyorum. Şuradan oyuncu pinlerine geliyoruz. En alttaki 4 tanesi arkadaşlar yeni gelen rozetler. Onun abi yanında beyaz bayrak sallayan ve mavili parmak sembolü ve en alttaki 4 tane, yani toplamda abi 6 tane yeni pin oyuna eklendi. Bunların animasyonu yok. Belki ilerleyen zamanlarda bunlar da oyuna eklenebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu an videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir öncekileri izleyebilirsiniz ve yeni Brawl Pass sezonu gelmeden de şu facecam'in altındaki şekilde dükkandan Rozetmen yazarak bana destekte bulunabilirsiniz.